Bültenimizde yine bir ev sahibi kiracı gerginliği var değerli izleyenler. Tabii yine akıl almaz bir olayla. Kiraya yüzde beş yüzün üstünde zam yapmak isteyen ev sahibi hayır cevabını alınca çıldırdı. Kiracının eşyalarını sokağa atıp evin kapısına da kilit vurdu.
Bir aa, salon açık dedim ya.
Kilit vurmuşlar. Zincirli kilit.
Bunları bile kırmışlar bak. Her şeyi paramparça yapmış ya.
Yazık iki gündür eşyaları bak buralarda görüyor musun?
İddiaya göre bin beş yüz liralık kirayı on bine çıkarmak istedi. Kiracı olmaz deyince eve girip eşyaları dağıttı, kapıyı zincirledi.
Kapı şimdi açılıyor mu?
Kapı açılmıyor.
Ha.
Ev sahibi gelmiş çıkarmış.
Kiracıymış. Onu da ev sahibi çıkarıyormuş. Mecbur buraya gelmek zorundaymış.
Türkmenistanlı abla kardeş Beyoğlu'ndaki bu apartmanda oturuyordu. İddiaya göre ev sahipleri değişti. Yeni ev sahibi de kirayı bin beş yüz liradan on bin liraya çıkarmak istedi. Hal böyle olunca da ev sahibiyle kiracı arasında tartışmalar başladı.
Birkaç aydır öyle bir konuşmalar oluyor.
Çok iyi insanlardı ya. Kiracılar, iki kız kardeş. Kirasını veriyordu.
Kontrat bitince iddiaya göre ev sahibi abla kardeşinin evine girdi. Eşyaları kapıya attı. Sonra da inanılır gibi değil ama kiracıların kapısını zincirledi.
Bir tartışma var. Polisler geldi gitti zaten.
Abla kardeş alabildiği eşyayı aldı, evden ayrıldı.
O kadar iyilerdi ki giderken bile ağladılar.
Ev sahibinden de şikayetçi oldular.
Kontrat bittiyse yani alan da haklı. O tarafta demiş çık evimden, kaldık biz de ortada diyor. Onlar da haklı şimdi, ne diyeyim.
Show Haber ev sahibine de ulaştı ama sorular yanıtsız kaldı.
Müsait değilim, daha sonra görüşelim.
Tamam, cevap hakkınızı kullanacak mısınız sonra? Alo.